Evet, her zaman dediğim gibi Ordu İkizce. Burası küçük bir kasaba, küçük bir ilçe. Dağın eteklerine kurulmuş küçük bir ilçe. Irmağı var, görüyorsunuz. Daha fazla düzelecek, yeşerecek, daha güzel olacak inşallah diye ümit ediyoruz. Olur mu olmaz mı? Tabii ki Allah bilir. Her şey Allah'ın izniyle olur. Sevgili kardeşlerim. Evet. Alsana çocuğu. Bana gel Ali. Ali. <clears throat> Evet. Gel. Gel. Gel.
Hı hı. Arabamıza mı gidelim? Tamam. Hı? Abin aldı bir şeyler de. Ne istiyordun sen? Ne? Anlamadım. Ne? Cips. Tamam. Alırım ben oğluma ne istersin. Annenler alıyor şu anda. Karşıdalar görüyor musun? Orada.
Onda gelemiyor.
İşleri. Evet. Binelim arabamızı, biz üşümesin oğlum. Gel. Şu karşıya geç. Karşıya geç. Basma. Karşıya geç. Arkaya geçmen gerek yok.
Neden tek bıraktılar ki?
Ha?
Beni neden onlar tek bıraktılar ki?
Bize küsmüşler. Sana değil de bana küsmüşler. Ben alırım gönüllerini.
Nasıl?
Hoş geldiniz yayınımıza. Yorumunuz için teşekkür ederim.
Nasıl alacağım ki?
Ha?
Nasıl alacağım ki?
Gönüllerini mi?
Hı hı.
Bir jest yaparım. Olmaz mı? Evet, İkizce merkez burası sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Kapıyı da açayım da sen de bak. Biraz etrafı çekmeye devam edelim. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Üşüme.
Büyük kola alalım mı?
Hı?
Büyük kola alalım mı?
O poşete baksana var mı? Abinler bir şeyler almış ama.
İkizce Merkez Camii burası da. Merkez Mahallesi Camii. Bu da benim aslan oğlum sevgili dostlar. Bir merhaba de. Çok şükür Samsun'a gittik. Çocuklarımızın hepsi sağlıklı. Rabbim bütün evlatlarımıza, hepinize, hepimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Dualarımızı kabul eylesin. Bugün cuma günüydü. Bugün ettiğiniz bütün duaları, hayra ettiğiniz bütün duaları kabul eylesin Rabbim inşallah. Dertlerimizi, tasalarımızı yok etsin inşallah. Her şeyi gönlümüzce eylesin Rabbim inşallah sevgili kardeşlerim. Ordu İkizce'den hepinize sevgiler, selamlar, saygılar sevgili kardeşlerim. Burası görüyorsunuz şehrin İkizce ilçenin içinden sular akıyor. Dereler akıyor buraya ve ırmak şahane bir şekilde akıyor. Şu köprünün altını görüyorsunuz. Resmen çağlıyor ırmak. Hı? Var mı? Abin içmiş mi? Ali. Al. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Abone olmayı, emojiler atmayı unutmayın inşallah sevgili kardeşlerim.
Baba. Baba.
Hı. Efendim oğlum?
Baba.
Dur aslanım. Annenler gelecek, gideceğiz. Tamam aslanım.
Baba.
He? Ne aslanım? Anlamadım. Öyle mi? Bugün duracağız. Bugün ne, cuma mı? Yarın duracağız. Pazar günü geleceğiz. Pazartesi okulun var değil mi? Okula gidecek misin? Teşekkür ediyorum. Yayınımızı beğendiğiniz için sevgili kardeşlerim. Abonemiz olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. İçtin mi? İçtin mi? He? Tamam. Nerede kaldı acaba bizimkiler? Karşıda park var. İlçede olması gerekenler var. Karşı tarafta. Şu karşı tarafta gene yol yapılıyor. Düzgün bir yol olacak inşallah. Ama ne kadar zamanda olur? Bir senede mi olur? 2 senede mi olur bilmiyoruz. İnşallah bir an önce olur. Ve o düz yoldan
Baba.
buraya geliriz inşallah. Sıkılmasın, sıkılmasın.
Burası Ordu İkizce. Ordu'nun İkizce ilçesi. 19 ilçesinden biri. Burası küçük bir kasaba diyelim. Merkezi ufak, daha gelişebilir çalışmalar var. Daha iyi olacak inşallah diye ümit ediyoruz sevgili kardeşlerim. Ama yani köprüsü, ırmağı bence gayet güzel. İnşallah çok mevcut yapısını bozmadan İnşallah kardeşim, şu an belirli bir izlenme sayısına eklenmeden bunu yapamıyorum bildiğim kadarıyla. İnşallah 3000'e çok yaklaştık. 1000 saat izlenmeyi aştık çok şükür. 3000'e çok çok yaklaştık. O yüzden bir an önce 3000 saat izlenmeye ulaştığımızda dedikleriniz olacak inşallah. Hem müzik açacağız canlı yayınlarımıza, hem de dediğiniz gibi yayınımıza sizlerden, siz kıymetli kardeşlerimden, siz çok değerli kardeşlerimden birinizi canlı yayınlarımıza alacağız inşallah. Üşüdün mü? Üşüdün mü? Kapatıyorum. Tamam. Battaniyeni bulsam örteceğim üstüne de. İkizce'mizdeyiz. En çok patpat sesi duyulur köylerde. Bir patpat sesi daha geliyor görüyorsunuz. Sevgili kardeşlerim, gördüğünüz küçük araç traktörün minyatürü diyelim. Bol bol pat pat sesleri, bol bol pat pat geçişleri oluyor buralarda sevgili kardeşlerim. Şu ırmağın sesini duyabiliyor musunuz? Bu huzur veriyor işte insana. Bence çok güzel.
Bence muhteşem bir ses. Bence muhteşem bir huzur kaynağı. Denizin sesi, ırmağın sesi huzur veriyor sevgili kardeşlerim. Evet, karşıda çocuklar oynuyorlar. Bu arada Fatma Nur da karşıda. <coughs> Enes de Fatma Nur da karşıda. Gelmeyecekler herhalde. Bir şey mi yaptırıyorlar? Yanımıza mı geliyorlar? Gelmiyorlar mı anlamadım. Çok sıkılıyor. Tamam. Arayalım da köye gelsin lütfen. Olur mu? Ha? Peki aslanım. Canım oğlum. Çok sıkılıyormuş. Evet, bütün insanların ortak yapısı. Ellerinde telefon. Bütün yaptığımız bu aşılmaz sıkıntı nasıl olacak bakalım sevgili dostlar. En çok telefonlarımızla oynuyoruz. Elimizde işlerimizi, her şeyimizi telefonumuzla yapmaya çalışıyoruz. <coughs> Buradayım oğlum, buradayım. Gitmem bir yere. Korkma, seni bırakıp gitmem asla. Hı hı. Evet. Muhteşem köprümüz. Küçük ama sevimli ikizcemiz. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı sunuyorum sevgili kardeşlerim. Tekrar cumanız mübarek olsun. İşleriniz güçleriniz rast gelsin inşallah. Rabbim huzur, sağlık, afiyet ihsan eylesin hepinize, hepimize sevgili kardeşlerim. Ordu İkizce'den, Ordu İkizce burası. Irmağın akış sesini duyabiliyorsunuz ve görüyorsunuz karşıda ne güzel akıyor. Ve köprünün altında muhteşem bence. Küçük, şirin bir kasaba. Daha güzel olacak inşallah sevgili kardeşlerim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Cumanızı mübarek eylesin inşallah. Günahlarımızı affetsin Rabbim inşallah. Tövbelerimizi kabul eylesin. Her şey gönlünüzce olsun sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Esen kalın. Hoşça kalın.